Merhaba sevgili anneler babalar. Bugün size anlatmak istediğim konu çocuklarda bazen gördüğümüzde bizi acayip korkutan kırmızı göz dediğimiz tablo. Bu kırmızı göze konjüktivit de diyebilirsiniz. E, kırmızı gözün pek çok nedeni var. Size şimdi bunlardan bahsedeceğim. Bunların bir kısmı tedavisi çok rahat, evde sizin yapacağınız şeyler. Bir kısmı için doktora gitmeniz gereken şeyler. Hadi bakalım kırmızı göz niye olurmuş bir görelim. Tedavilerini konuşalım. Kırmızı göz, konjüktivit de diyebiliyoruz. Gözümüzün bu beyaz kısmını, ki biz oraya sklera diyoruz, kızardığı, pembeleşme ile kırmızılık arasında gidip geldiği bir durumdur. İki taraflı olabilir. Yani iki gözle de görebilirsiniz. Tek taraflı da olabilir. Buna çapaklanma eşlik edebilir ya da buna çok belirgin, kötü, koyu kıvamlı sarı, sarı yeşilimsi akıntılar da eşlik edebilir. Kırmızı gözün sebepleri birden fazladır. Ben size çocuklarda en fazla karşılaştığımız kabaca altı tane sebepten bahsedeceğim. Bir tanesi bakteriyel konjüktivit. Bakteriyel konjüktivit en çok da bulaşıcı olan, daha doğrusu çok rahatlıkla bulaşıcı olan, viral konjüktivitler de öyledir, bir tablodur. Bakteriyel konjüktivitte genelde tablo şu şekildedir. Bir gözde, iki gözde olabilen, göz kapağını da tutabilen, orayı da kızartabilen, şişirebilen, gözde gece ve gündüz fark etmeden bol bol akıntının, çapaklanmanın gördüğü ve gözün beyaz kısmının kızardığı, gayet de bulaşıcı olan bir formdur. Bakteriyel konjüktivitte sebepler adı üstünde bakterilerdir ve bunlara tabii ki bir e, ilacımız vardır. O da antibiyotikli göz pomatları, göz kremleri veya da göz damlalarıdır. Bu form çocuktan çocuğa çok kolay bulaşır. Çünkü çocuğunuz ister istemez gözü kaşın, kaşındığı zaman eliyle kaşıma işlemini yapıp ondan sonra oynadığı bir oyuncağı arkadaşıyla gayet güzel bir şekilde paylaşacaktır. Bu sebepten dolayı da kreşlerde bakteriyel konjüktivitli olma ihtimali olan bir çocuk varsa aman diyoruz, lütfen evde tedavisini alsın, dinlensin. Kabaca antibiyotikler başladıktan iki gün sonra bulaştırıcılığı biteceği için tedavisine devam ederken kreşe de tekrar gidebilir, okula da tekrar gidebilir. Virüsler yine kırmızı gözün sebeplerinden bir tanesidir. Bu e, öyle bir enfeksiyondur ki bakteriyel konjüktivit gibi çok akıntılı, çok böyle pürülan, işte sarımsı, yeşilimsi akıntının olduğu bir durum değildir ama gözler sağlam kızarıktır. Çocuk kırmızı gözlerle size bakar ve korkutur. E, bulaştırıcıdır. Yine aynı şekilde bulaşır. Virüslerin bulaşması da bakteriler gibi kontakla, el temasıyla, oyuncaklar üzerinden çok mümkündür. Viral olan konjüktivitler her iki gözü de genelde etkiler. E, kırmızı olması en belirgin özelliğidir. Üçüncüsü alerjik konjüktivitler. Eğer çocuğunuzun gözleri çok kaşınıyorsa, yani sürekli gözünde sürekli uğraşıyor ama doğru düzgün akıntı yok, çapak yok, sadece kızarıklık var. Hele de bazı mevsimlerde bu belirgin oluyorsa, özellikle baharda, O zaman alerjik konjonktivit olma ihtimali yüksek demektir. Alerjik konjonktivitlerde genelde her iki gözü de etkiler. Dördüncü şıkkımız çok sevimsiz bir durumdur, yabancı cisimler. Çocuklar ister istemez kumda oynasınlar veyahut da doğada gezinti sırasında gözlerine bir şey kaçtığında hemen ilk yapacakları şey ovuşturmak olur. Bazen göz kapağının altına kaçmış bir kum tanesi kıpkırmızı bir göze sebep olabilir. Yabancı cisimler yine bizim için çocuklarda az görmediğimiz, çok gördüğümüz, hatta e, bazı yerlerde daha çok gördüğümüz, özellikle kumlu bölgelerde bir durumdur. Ben orada küçük bir ipucu vereyim. Mesela plaj gibi bir yerdesiniz. Çocuğunuz kumla oynuyor ve gözüne kaçtığını hissediyorsunuz. Eli sürekli gözüne gitti. Elinizde doğru düzgün su bile yok. Eğer beraber suya girer, suda gözünü açıp kapatırsanız yüksek ihtimalle kumu akıtabilirsiniz. Doğal yollarla hem de tuzlu suyla bu işi halledebilirsiniz. Küçük bir nokta araya eklemek istedim. Beşinci şıkkımız özellikle yeni doğanlarda gördüğümüz gözyaşı kanalı tıkanıklığı. Gözyaşı kanalı tıkanıklığı normalde zaten kırmızı bir göz yapmaz. Fakat tıkalı olan gözyaşı kanalının tıkalı olduğu tarafta gözde bazen bu kanalda özellikle enfeksiyonlar olabilir ve kırmızı göze de sebep olabilir. Normalde gözyaşı kanalı tıkanıklığı sadece fazla gözyaşı ve akıntı yaparken çapaklanma yapmazken eğer o tarafta belirgin bir kızarıklık varsa buranın enfekte olma ihtimali yüksek demektir. Ne olur doktorunuza, çocuk doktorunuza veya göz doktorunuza irtibat haline geçiniz. Altıncı maddemiz yine sevimsiz çizik göz. Daha doğrusu travmalanmış göz diyelim. Mesela biz bunu nerelerde görüyoruz? E, kar topunun içerisinde taş varsa çocuklar birbirine attığında bunu çok görebiliyoruz. Kağıtlarla oynarken çekerlerse görüyoruz. Bir oyuncak gözüne çarparsa görebiliyoruz. Yani gözün travmalandığı, bazen tırnak çiziyle görüyoruz. Travmalandığı durumlarda da bu korneada olmayabilir, sklera dediğimiz o beyaz bölgede olabilir. Gözü kıpkırmızı yapabilir. Göz çok yaşarır. Göz orada çizildiği, travma aldığı için de hareketleri çok acılı, ağrılı ve çok göze, göz yaşartıcı şekilde de olur. Genelde tek tarafta olan bir travma olduğu için de tek taraflı kızarıklıklarda mutlaka aklımıza enfeksiyonların yanında bu travmaları da getirmemiz lazım. Peki çocukların kırmızı göz olduğunda e, biz heyecanlanıyoruz. Panik mi olmalıyız, ne yapmalıyız, ne etmeliyiz, tedaviler nelerdir? Öncelikle şunu söyleyelim. Evde sabahleyin uyandınız, çocuğun gözüne baktınız. Çok akıntı var, çok pürülan, yeşilli, sarılı akıntı, çocuk çok uğraşıyor. İlk yapacağınız şey evde serum fizyolojikle ıslattığınız bir bastırılmış makyaj pamuğu olur, temiz bir tülbent olur. Bunlara tuzlu su uygulayarak çocuğun gözünü içeriden dışarı doğru silmek. Öncelikle bir akıntıyı almak, o gece boyunca bekleyen drenajı, kuruyan çapağı almak ve ondan sonra çocuğu takip etmek.
E, tuzlu su yok ama daha önceden biz kullanmıştık. Gözyaşı, sahte gözyaşı damlaları var, suni gözyaşı damlaları. Anneannesi, babaannesi kullanıyor. Onları kullanabilir miyiz? Evet, onlarla da benzer şey yapabilirsiniz. Gözü güzelce yıkadıktan sonra bir bakın bakalım. Gözün beyazı ne kadar kızarık, bir taraflı mı, iki taraflı mı? Demin dediğim şeyleri aklımıza getirelim. Akıntı devam ediyor mu, etmiyor mu? Onu aklımıza getirelim. Çocuk sürekli eliyle oynuyor mu? Orada bir şey varmış gibi rahatsız mı? Bunları aklımıza getirelim. Baktınız ki ufak tefek pansumanlarla çok rahatlıyor, kompreslerle çok rahatlıyor, bir problem yok. Baktınız ki devam ediyor, lütfen göz doktorunuzla irtibata geçiniz. Eğer ona ulaşamıyorsanız çocuk doktorunuzla irtibata geçiniz. Peki göz e, enfeksiyonlarında en çok ne ilaçlar kullanılıyor? Açıkçası e, damardan tedaviler veyahut ağızdan antibiyotikler gerçekten de konjüktivitler ilerlerse yaptığımız şeyler. Evet, bazen çok ilerlerse hastaneye yatış bile yapıyoruz göz enfeksiyonlarında çocuklar için. Ama bu bahsettiğim konjüktivitler lokal damlalarla, merhemlerle, kremlerle rahatlayabilen tablolara sahip ya da göz yıkamalarıyla rahatlayabilen tablolara sahip. Sizin antibiyotikli kremleri, kortizonlu damlaları kendi başınıza kullanmanızı pek önermem. Bunları doktor kontrolünde doğru tanıyı konup uygulanmasını öneririm. Ama sıcak pansumandan, serum fizyolojik uygulamaktan ya da suni gözyaşı uygulamaktan çocuklara ziyan gelmeyeceği için bunları uygulayıp en azından bir bakabilirsiniz ne var ne yok diye. Ondan sonrasında da zaten doktorunuz size bu ilaçları ayarlayacaktır. Peki biz hangi durumlarda ne olursa ya da ne olmazsa kırmızı gözde doktora gidelim tekrar ya da başvuralım, tekrar muayene olalım. Eğer bakteriyel konjüktivit için ilaç başlandıysa ve beş günde hala düzelme olmuyorsa veya alerjik konjüktivit var, yine ilaç başlandı, beş gün geçti, düzelmeden de bahsetmiyorum, hatta üstüne eklendiği daha da kötü olduysa, viral konjüktivit denmişti ama göz daha da akmaya, daha da kızarmaya başladıysa, çocuğunuz akıntıdan kaynaklanan bir bulanıklık vardı ama size diyorsa ki anne görmem daha da bulanıklaştı, daha da zorlaştı diyorsa veya çocuğunuzun göz hareketlerinde sağa sola serbestlik yok, yani gözlerini rahatlıkla yukarı aşağı hareket ettirmek yerine bazı hareketleri yapabiliyor, bazılarını yapamıyor. Yani göz hareketlerinde kısıtlılık varsa veya gözünü hareket ettirdiğinde aa, çok ağrıyor diyorsa lütfen tekrardan göz doktorunuza başvurunuz ya da gitmediyseniz o vakte kadar çocuğunuzu götürmediyseniz göz doktoruna lütfen başvurunuz. Sonuç olarak hangileri bulaşıcı hangileri bulaşıcı değil bir kez daha söyleyeyim. Bakteriyel konjüktivitler ve viral konjüktivitler, yani mikrobik olan kırmızı gözler bulaşıcıdır. Diğerleri bulaşıcı değildir.
Bakteriyel konjüktivitler kabaca iki gün doğru tedaviyi alırken iki gün boyunca hala bulaştırıcıdır. iki günden sonra çocuğunuz okula gidebilir. Ama viral konjüktivitler o kırmızı göz bitene kadar bulaştırıcı kabul edilebilir. Şu vakit okula gitmesi emniyetlidir diyemiyorum ne yazık ki. O yüzden orada tablonun iyice de gerilemesini beklemek lazım. Alerjik olanlar veya travmalar ya da yabancı cisimler veya kanal tıkanıklıkları bulaşıcı değildir. Kendinize iyi bakın. Göz sağlığınıza dikkat edin. Göz muayenelerinizi ihmal etmeyin. Çocuğunuzun göz muayenelerini ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere.